Merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel koleksiyonumuzdan Sentinel figürlerini getirdim. Bunları tanıtacağız size. Solda gördüğünüz Marvel Legends serisindeki Sentinel figürü, sağda gördüğünüz Marvel Universe serisindeki Sentinel figürü. Benim elime ilk başta sağdaki geçti. Daha sonra soldaki Legends'ı aldım. İlk başta soldakiyle başlayalım. Şöyle ortaya alalım bunu. Bu Marvel Legends serisindeki Toy Biz'in üretmiş olduğu yine build-up figür. Kolları, işte gövdesi, bacakları vesaire farklı farklı karakterlerden çıkıyor. Daha önce grupta tanıttığımız gibi bu da build-up bir figür. Yani bütün karakterlere sahip olmamız gerekiyor ki tekrar bunu oluşturabilelim. İşçilik olarak baktığımız zaman zaten diğerinden biraz daha farklı olduğu ortaya çıktığını varsayıyorum. Yani videoda ne kadar net olarak anlaşılıyor ama tam bir demir dokusu verilmiş diyebilirim Marvel Legends'ta. Sağdaki birazcık daha böyle plastik gibi duruyor ama tabii ki o da güzel bir figür. Şöyle söyleyeyim, bu normal zamanın Marvel Legends figürleri gibi eklemleri bol. Şu şekilde parmakların hepsinde tek tek eklemler var. Bileği eklemli, dizde, yine omuz başlarında, kafası yine her şekilde dönebiliyor. Üst gövde komple hareketli, eğilip bükülebiliyor. Bacaklar her yöne yine aynı şekilde, dizde ve ayakta da eklem var. Aynı zamanda bunun bir de elinde yine parça olarak çıkıyordu. Şurada bir sarı nokta var. Burada da normal bu X-Men'i yakalamak için elinde böyle bir demir hortum gibi bir şey var. O çıkıyordu. Kullanmayı fazla sevmediğim için onu da videoya eklemeyi düşünmedim. Bence biraz gereksiz bir aparattı. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet net ve güzel bir figür. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Arkada da yine aynı şekilde bütün şu demir aksamları vesaire, eklemlerindeki yerdeki şu giderler, çarklar falan çok güzel bir şekilde duruyor. Şöyle biraz dik tutayım. Şu sırtındaki sanırım yani Sentinel'lere özgü bir logo veya işaret gibi bir şey olması lazım. Çünkü Universe serisindeki Sentinel'de de aynı işaret var. Bu şekilde yani gayet güzel bir figür. Yani X-Men, yani Marvel biriktirip de özellikle yani X-Men'e ilgi duyanların mutlaka olması gereken figürlerden biri diyebilirim yani. Biraz sola alıp Universe serisine geçiyorum. Universe serisindeki gördüğünüz gibi hani birazcık daha plastik dokusu ağır basıyor. Yani diğeri kadar metal durmuyor gördüğünüz gibi. Bunda da eklemler birazcık kısıtlı. Elinde ve parmaklarında hiçbir eklem yok. Gayet sabit duruyor. Sadece bileğinde, kol ekleminde ve sadece omuzdan hareket ediyor aşağı ve yukarı olarak. Ya bu daha çok bir aslında oyuncak diyebiliriz yani. Action figür tabii ki ama oyuncak gibi daha çok. Kafası da yine her şekilde hareket edebiliyor. Üst gövde fazla kımıldamıyor. Sadece belden oynuyor. Çünkü arkasında bir pil yuvası var. Öndeki düğmeye bastığımız zaman bazı replikler söylüyor. Bacağında yine eklemler var. Her yöne gidebiliyor. Diz eklemi aynı şekilde var. Ayak bileğinde de şöyle ufak, çok fazla kullanmadığımız bir eklem var.
Şu öndeki düğmeye bastığımız zaman değişik replikler söylüyor. Aynı zamanda gözünden ışıklar da saçarak arkadaşımız.
Purge power core.
Şöyle tek tek dinleyelim.
Beta level mutant detected. System meltdown. Power core failure in 5, 4, 3. Ejecting power core. X-Men must be detained. Mutant life form detected. Halt.
Gibi böyle birkaç replik söylüyor. Ya eğlenceli bir figür aslında. Yani çocuklar için özellikle hani çok ilgi çekici olacağı kesin. Şöyle arkayı da gösteriyorum tekrar. İşte o bahsettiğim logo gibi şey burada da tamamen gözüküyordur diye ümit ediyorum. Figürümüz bu. Şöyle son olarak arkaları da size göstermek istiyorum. İkisi de şu logoya sahipler. Tabii ki dediğim gibi son not olarak, işçilik olarak Marvel Legends figürü birazcık daha ağır basıyor. Çok güzel bir figür soldaki. Sağdaki de yine bir aksiyon figürü olarak daha çok oyuncağa yakın ama bence kendisi gayet iyi bir figür. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.